Merhabalar, Magazin Leather Yayıncılık olarak deri ve deri mamulleri sektöründeki yayınlarımızla devam ediyoruz. Bu sene yetmiş üçüncü AYSAF Fuarı düzenlendi. AYSAF Fuarı'nda ikincisi düzenlenen Dericesine Tasarlıyoruz sergisinde AYSAD Genel Koordinatörü Mukadder Bozkaya ile birlikteyiz. Mukadder'in serginiz gayet güzel, çok beğendik. AYSAF Fuarı boyunca öğrencilerimizi yayınladık, röportajlar yaptık onlarla. Şimdi de sizleri dinlemek istiyoruz. Tasarlıyoruz Dericesine serüveninin nasıl başladı?
Herkese merhaba. Öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Tasarlıyoruz Dericesine aslında bir ortak bir ekibin işi. Bunu tek başıma değerlendirmek çok olmaz. Öyle düzelttim ilk başta. Ayakkabı Yan Sanayicileri Derneği olarak yılda iki kez düzenlediğimiz ve bu yıl yetmiş üçüncüsünü düzenlediğimiz AYSAF Fuarı'nın içerisinde yer alan ikinci seçkimiz. Ee, bu geçen sene bir anda ortaya çıkan bir fikir. Temel amacımız et endüstrisinin artığı olan, kullanılmadığı takdirde ziyan olabilecek bir ürünü geliştirerek, işleyerek e, katma değeri yüksek bir ürün haline getiriyoruz. Bu bir deri sektörünün tanımıdır kısa bir anlatımla. Biz burada bir şeyi fark ettik. Deri sektöründe tasarımların çok daha fazlası olması gerektiğini e, ve bu konuda eğitim veren üniversiteden çıkan öğrencilerimizin sektöre ulaşamadığını, sektörün de elemana ulaşamadığını fark ettik. Bu hedefle biz dedik ki dört günlük fuar süresince sektör üniversite öğrencisine, üniversite öğrencisi de sektöre ulaşsın dedik ve bu Tasarlıyoruz Dericesine fikri oradan çıktı. Ee, tamamen deri ağırlıklı, hiçbir şekilde derinin yerine ikame edilecek ürünlerin kullanılmadığı, e, lise, meslek yüksekokulu, üniversite ve e, lisansüstü eğitim veren okulların öğrencilerine ve geriye dönük üç yıllık mezunlarına açık bir e, seçki bu. Bu bir yarışma değil. İlk başta bunu düzelttim çünkü çok karıştırılıyor. Bu yalnızca bir proje seçkisi. Buraya girmek isteyen kişiler bize e, ders notları, el çizimleri, e, varsa koleksiyonları, bunları önceden tasarlamışlarsa ya da okulda yapmışlarsa bize onları gönderiyorlar. E, alanında seçkin bir jürimiz tarafından bunlar değerlendiriliyor ve arkasında da AYSAF Fuarı'nın içerisinde e, dört günlük fuar süresince hem bir sergi olarak kalıyor hem de ürüne dönüştürülmüş olan eserler varsa onları da sergiliyoruz. Yani bu bir nevi aslında sağlam bir network, iki tarafın birbirini tanıdığı, anladığı, birbirine kaynaştığı iki taraflı iki yönlü bir kazanım, öyle söyleyeyim size.
Bu sene gerçekten çok güzel tasarımlar sergilendi. Hatta yarışma olabilecek tasarımlar sergilendi gerçekten. Öğrencilerinize de teşekkürlerimizi sunarız bu arada. Bu sene gözlemlediğiniz üzere yani deri odaklı ne söylenebilir? Ayakkabı endüstrisinde hem deri kullanılıyor aynı zamanda hem de yan sanayi ürünler de kullanılıyor. Yani yüzde yüz sürdürülebilir ürünler de kullanılıyor. yüzde yüz sürdürülebilir ürünler olmayanlar da kullanılıyor. Bununla ilgili neler söylemek istersin?
Şimdi şöyle söyleyeyim, derinin yerine ikame edilebilecek ürünleri ben kişisel olarak O deri kategorisine sokmuyorum zaten. Çünkü onlar dediğim gibi ikame edilebilir ürünler. Deri yüzyıllardan beri gelen, insanlığın varoluşuyla beraber yaşayan bir materyal. Bir dokusu var, bir hikayesi var, bir öyküsü var. Siz onu daha da zenginleştirebiliyorsunuz. Ee, ne yazık ki son dönemde özellikle pandemiden sonra insanların günlük alışkanlıklarını, trendleri değiştirmeleri sonucunda deri biraz böyle bir kenara doğru atıldı. E burada zaten bir takım tabii e, trendsetterların sağ olsunlar, bunlar çevre dostu değil, işte bunlar hayvanları işte derisi için öldürüyorsunuz gibi gibi bana göre geçerliliği olmayan söylemlerle de çıkınca deriye karşı bir antipati oluştu.
Evet.
Oysa ki e, kralların, e, padişahların ya da kendisine böylesine e, daha farklı hissetmek isteyenlerin kullandığı bir günlük hayatımızın her yerine giren bir materyaldir deri. Eğer ki biz bunu kullanmazsak et endüstrisinin devamı bu. Bu durumda mezbahada kesilen hayvanların tıkları, yani deri atıktır çünkü. Bu atıkların asıl çevre felaketini o zaman doğuracaklardır. Ya gömecekler, ya yakacaklar, ya yok edecekler bir şekilde. Ama biz bunu alıyoruz, işliyoruz ve katma değeri aynı zamanda evet geri dönüşüm sektörüyüz aslında baktığınız zaman.
Geri dönüşüm, evet.
Katma değeri yüksek bir ürüne getiriyorsunuz. Öğrencilerimizin büyük bir çoğunluğu da bunları o kadar güzel zenginleştirdiler ki özellikle mesela bu dönemde, geçtiğimiz dönemde ki Tasarlıyoruz Derecesine seçkisinin ilkinde bir arkadaşımızın yaptığı bir ayakkabı jüriden tam puan almıştı. E, bu dönemde de dokuz Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Tekstil Moda Tasarım Aksesuar Anadalı'ndan bir öğrencimiz Koyu isimli bir e, çalışmasıyla, koleksiyonuyla jüriden tam not aldı. Ama tekrar söylüyorum, bu bir yarışma değil. Yarışmaların bir tane birincisi oluyor, bir tane ikincisi oluyor ama benim on yedi tane birincim var. Geçen sene de on yedi tane birincim vardı. O anlamda ben bunu yarışmadan ziyade yine dediğim gibi bir network olarak kullanmayı tercih ediyorum.
Bahsettiğiniz konu derinin atık olmasından kastımız bu derinin kullanım aşaması. Kesinlikle buna katılıyoruz. İsminden de anlaşılacağı üzere dericesine. Buradaki ana temanız zaten deriye vurgu yapmak, deriyi kullanmak, deriyi özendirmek. Sonuçta
Bizim, evet, bizim zaten hep çıkış noktamız derinin yeniden tanınabilirliğini, yani o bilindik havasından çıkarıp günlük hayatın içerisine daha fazla sokmak. Şimdi bakın, önceden mesela deri ulaşılamaz bir şeydi. Çünkü lüks kategorisinde, lüks segmentte sayılırdı.
evet,
Ama bugün kullandığınız cep telefonlarının kılıfları var, saat kayışları var, bilgisayar, laptoplarımıza sardığımız kılıflar, bunlar da deriyle yapılabiliyor. Yani biz derinin kullanım amacını çok daha fazla açıyoruz. Ev dekorasyonunda bile kullanılıyor artık. Yani deri hiçbir zaman çıkarmak lazım.
kesinlikle lüksten çıkartmak.
İkinci bir, geçtiğimiz senelerde bizim bir AYSAF Talks diye etkinliklerimiz vardı. AYSAF Talks etkinliklerimizin bir tanesinde bir arkadaşımız lisansüstü tezi olarak Deri ve derinin yerine ikame edilen iki tane vegan ve suni de karşılaştırma yapmıştım. Şöyle özetleyeyim size, derinin kullanılan materyalleri, işlenti tarzı ve diğer kimyasallarla beraber doğada çözünürlüğüne insan ömrü yeterken, suni ya da vegan diye te- tabir edilen ve içerisinde petrol türevlerinin oldukça fazla kullanıldığı bu materyallerin geri dönüşüm süresine maalesef insan ömrü yetmiyor. Ve şu anda da
Buna bir de tırnak içinde sözünüzü kestim. Vegan deri diyorlar buna. Vegan deri demek değil, yüzde yüz sürdürülebilir bir deri değil aslında.
e, yanlış hatırlamıyorsam Brezilya, İtalya, Portekiz, Danimarka, Belçika ve en son olarak da sanıyorum, ya yanlışım olabilir, Japonya artık o itemi kaldırdı. Yani artık bizdeki gibi onlar suni deri ya da vegan deri, o deri terimini kaldırarak, deri terimini koruyorlar çünkü. Bizim de aslında bunu yapmamız lazım. Bu terimin korunması lazım. Çünkü e, hakikaten e, çok harcı alem bir terim değil. Çünkü derinin üretiminde, kullanımında, her şeyinde çok inanılmaz bir zanaat var, ustalık var, alın teri var.
Kesinlikle.
Ee, siz de araştırıyorsunuz benim gibi deliler gibi, biz de bunu araştırıyoruz ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Eskiden mesela hacca gidenler gelip debbalarla, yani bugün de tabir ettiğimiz tabakhanelerdeki çalışanlarla paralarını değiştiriyorlar.
Hı hı.
Sizinki helal paradır diye. Yani böyle kutsal ve geleneksel bir meslekten geliyoruz ama bunun yerine bir şeylerin ikame edilmesi açıkçası bir deri aşığı olarak ve otuz altı yıldır bu sektör olan biri olarak beni çok rahatsız ediyor.
Peki son bir soru olarak e, yine deri üzerinden.
Buyurun.
Peki deri bitecek mi?
İnsanın biyolojik yapısı protein ayrıştırmaya yönelik, öyle bir tasarlanmışız biz.
Evet. Ana besin kaynağı.
Ana besin kaynağımız et olduğuna göre bizim deriyi tüketebilme şansımız yok maalesef.
Ki virgül koyarak şöyle söyleyeyim. Hiçbir anne kendi çocuğuna yapay süt içirmez zaten. Yapay peynir de yedirmez. Haliyle sonuçta hayvanlardan muhakkak yararlanacağız bu konuda. Deri bence de bitmeyecek yani.
Bitmeyecektir.
Bu organizasyonu düzenlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz deri sektörü adına.
Ben teşekkür ediyorum sizlere, hepimize.
Başarılar diliyorum. Bu sergi devam etsin diyorum. Uluslararası olsun diyorum.
Edecektir, edecektir İnşallah. Tek temennimiz o. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.